Merhaba arkadaşlar. Excel'de çizgi grafiğin nasıl oluşturulduğunu göreceğiz. Çizgi grafik için zaman içinde değişen veriler gerekir. Ayrıca bu verilerde hiç boşluk olmamalıdır. Ekranda enflasyon ve işsizlik değişkenlerine ilişkin veriler görülüyor. Enflasyon ilk değişkenimiz, işsizlik ikinci değişkenimiz. bin dokuz yüz doksan iki ve iki bin on üç yılları arasındaki verileri kapsamaktadır ve bu verilerin hiçbiri boş değildir. Gördüğünüz gibi yıllar itibariyle değişimi izleyebilirsiniz. Çizgi grafiği oluşturmak için ilk olarak verilerinizi şekildeki gibi dikey olarak hazırlamanız gerekir. İsterseniz yatay olarak da hazırlayabilirsiniz. İkinci adım olarak verilerinizin yanındaki, hemen yanındaki hücrelerden boş olan bir tanesine tıklayabilirsiniz. Daha sonra yukarıda yer alan dosya, giriş, ekle diye devam eden ana menüde ekle menüsüne tıklıyorsunuz. Ekle menüsü içerisinde şu an imlecin de bulunduğu, e, grafikler alanını göreceksiniz. Grafikler alanında birçok grafik çeşidine ilişkin simge bulunuyor. Biz çizgi gra-, grafiği seçeceğimiz için, e, çizgi grafiğin şeklini içeren butonun yanındaki, e, ok tuşuna basıyoruz. Ok tuşuna bastığımızda çizgi grafiğin alt türleri görünüyor. Dikkat ederseniz alt türler üzerinde gezinmeye başladığınızda aslında grafiğinizin nasıl şekil alacağını da aşağıda görebiliyorsunuz. Biz en basit şekli olan çizgi grafiğin ve an-, en anlaşılır şekli olan ilk türünü seçmek için tıklıyoruz ve tıkladığımızda aslında aşağıda, e, grafiğimizin otomatik olarak oluşturulduğunu görüyoruz. Grafiğin herhangi bir yerinden tutup, e, herhangi bir yere taşıyabilirsiniz ve, e, köşesindeki kareye gelerek, e, boyutunu da değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi grafikte mavi çizgilerle yer alan görünen değişken enflasyonu, turuncu değişken, turuncu çizgi ise işsizlik enflasyonunu göstermektedir. Grafiğin şeklini Birçok özelliğini değiştirebilirsiniz. Ee, hızlı düzen verilebileceği gibi dikkat ederseniz verilerin yer aldığı e, ya da verilerin tamamen kaldırıldığı, kılavuz çizgilerin olduğu birçok, dikkat ederseniz sadece yıllara ilişkin verilerin o yılın üzerinde göründüğü şekiller yer almaktadır ve bunlar e, çoğaltılabilir, alanlar taranabilir vesaire. E, hızlı düzeni değiştirebilirsiniz. Renk kombinasyonu eğer size mantıklı gelmediyse renk paletinden e, değişkenlere ait trendlerin renklerini de değiştirebilirsiniz. Grafik stillerini baştan sona değiştirmek için ise yukarıda grafik stillerine gelebilirsiniz. Onlar da örneğin stil ikide tamamen grafiği değiştirebilirsiniz ya da grafik başlığı göreceli olarak e, tamamen değişik bir görünümü gösteriyor diyebiliriz. Biz en basit haliyle ilk grafik stil birde durmasını isteyebiliriz. Bir başka değişiklik ise e, değişiklik çeşidini artırmak için ise yön tuşlarını, ok tuşlarını kullanarak aşağıya ve yukarıya gidebiliriz. Grafik etiketlerini, eksen başlıklarını vesaireleri de e, grafik öğesi ekle kısmından detaylıca e, hem okul öğrenim hayatında hem iş hayatında detaylıca grafikler e, çizebilirsiniz. Grafik başlığı eksik kalmıştı şekilde. Grafik başlığının üzerine çift tıklayıp verilerimizden hareketle şöyle bir başlık koyabiliriz. Türkiye'de enflasyon ve işsizlik oranları şeklinde bir başlık koyabiliriz.